Burada ne oluyor buraya? Birazcık sallanıyor. Ama deprem oluyor. Deprem oluyor. Deprem oluyor. Ne oluyor lan? Deprem oluyor.
Bereit.
Ulan deprem oluyor. Ama kaçma. Aa! Lan orada ne oluyor lan?
Aufgabe verstanden. Wird gemacht.
Lan orada ne oldu lan? Adam öldü. Aa! Aa. Lan ne oluyor burada?
Aufgabe wird gemacht.
Lan deprem oluyor. Kaçın.
Ja.
Kaçın, deprem oluyor.
Richtig.
Kaçın, deprem oluyor. Aa, deprem oluyor.
Ja, wird gemacht.
Lan oğlum deprem oluyor. Kaçın.
Verstanden.
Kaç lan kız.
Aufgabe. Richtig.
Tamam hadi kaçak.
Ja.
Lan ne oluyor? Anam. Ay. Lan ne oluyor?
Ja.
Komutanım.
Richtig, ja.
Komutanım buraya ne oldu? Aa! Ay deprem oluyor.
Hallo. Ja.
Ay deprem oluyor.
Ja, wird gemacht.
Kaçın. Ay. Kız bak kaçın.
Hallo?
Deprem oluyor. Aa!
Ja.
Aa, deprem oluyor Emin. Anne.
Hallo?
Da kaç kız. Ana kaçamıyorum, dur durdum. Ne durması? Ay. Aa. Lan şurayı da bitirdik Allah'a şükür.
Bereit.
Ne oluyor kardeş burada? Kardeş burada deprem oluyor galiba.
Hallo?
Bilmem de galiba deprem oluyor. Anam! Oo lan kule yıkılıyor. Oo deprem oluyor. Deprem. Burada deprem oluyor. Deprem oluyor burada. Evlerim yıkılıyor. Anne bir pencereye bakayım mı? Galiba. Anne pencereden bir bakayım şuraya. Anne pencere çok iyi gözükmüyor. Şu anda her yer yıkık gözüküyor. Şu önümüzde bir tane kule olması lazımdı anne. Pencereden bakıyorum ama. Ay galiba yok. Anne ev sallanıyor biraz. Ay!
Aufgabe.
Büyük deprem oluyor.
Ja.
Anam! Ne oluyor lan?
Abicim ne oluyor?
Aufgabe?
Ay, Ekrem abi video çekiyorum. Ekrem abi video çekiyorum. Ekrem anne! Lan burada ne oluyor? Bu ses ne?
Bereit. Verstanden. Richtig.
Lan kaçın, kaçın, kaçın.
Verstanden. Ja. Verstanden. Richtig.
Deprem oluyor. Ne depremi ya? Hiçbir şey gözükmüyor hani. Gözükmemesi. Bu da yok. Bu da birisi gözüküyordu.
Auf ja.
Bu da ev gözüküyordu, ev. Ne ev ya? Ev falan falan yoksa bize ne ya? Aa!
Ja.
Lan kaç lan kaç.
Verstanden. Richtig. Verstanden. Richtig. Ja. Richtig.
Lan ben oğlum kralım.
Verstanden. Ja. Richtig.
Kaç.
Aufgabe. Verstanden. Richtig. Verstanden.
Kaç.
Ja.
Ula anne. Buralarda ev olması lazımdı. Niye yok? Bilmem kuzum. Galiba kaldırmışlar. Aa, kuzum. Aa. Allah Ekber. Allah. Ne oluyor lan, burası sallanıyor anda. Aa, lan burada evler vardı.
Bereit.
Niye evler yok? Aa.
Aufgabe.
Burada da evler var. Aa. Ve son kalan kral olmuştu.
Bereit. Richtig. Ja. Richtig. Verstanden. Ja. Richtig.
Alo, köyüme gideyim bari, deprem geçmiştir.
Ja. Richtig. Ja. Richtig. Verstanden.
Köyüm burada galiba, deprem geçti galiba.
Richtig. Ja. Richtig. Ja.
Evet, deprem geçti bence. Köyüm normalde burada olması lazımdı.
Richtig. Ja. Verstanden. Richtig. Verstanden. Ja. Richtig.
Neyse. Böyle öylesine yürüyelim.
Verstanden. Richtig. Ja. Richtig.
Hem yürüyüş olur.
Verstanden.
Ha, ne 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 ne.
Ja. Richtig. Verstanden. Ja. Richtig. Verstanden. Ja.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte küçük bir ülkenin tamamen küçük bir ülkeye deprem olursa ne olur, ne olur diye bir video çektik. Buradaki ülkeyi ben yaptım video öncesi. Neyse, müzik de üzücü olsun dedim. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben az önce bu oyunu oynadım. Şu anda bitiremedim. Sarıların tamamını bitirmedim. Şu anda göremiyordum sarıları. Ay şey yapayım diye. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Bugünkü videomuz küçük bir ülkeye deprem olursa ne olur videosu oldu. Bay bay.